Makinelerinden kamyonlara kadar birçok araca entegre ediyorlar.
Yerli üretim şanzımanlar savunma sanayi alanındaki firmalara da tedarik ediliyor. Yurt içinde üretilen birçok askeri araçta işte bu yerli üretim şanzımanlar kullanılıyor.
Sincan Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan firma bin iki yüz çeşit ürünü hem yurt içi hem de yurt dışı pazarına sunuyor. Şanzıman yıllık yüz elli bin adet üretiliyor.
Sektörümüz e, dünyada özel bir sektör. Yani kamuya hizmet eden bir sektör ve e, ülkelerin e, dünya üzerinde bunu üretemeyen ülkelerin de ciddi ciddi talep ettiği bir ürün.
iki bin iki yılında dış pazarlara açılan firma bugün toplam doksan ülkeye ihracat yapıyor.
Türkiye'de biz bu ürünü üretmeden önce, bu ürünleri üretmeden önce bunların hepsi Avrupa'dan geliyordu ve çok yüksek fiyatlara geliyordu.
Sektör artan ihracat kapasitesiyle cari dengeye de olumlu katkı sağlıyor.
Şimdi e, son kullanıcılar ürünlere daha kolay, daha ucuz ulaşabilmektedir. Dolayısıyla ürettiğimiz ürünler e, döviz girdisini de sağlamaktadır.
Sektörün üretim kapasitesi her geçen gün artarken istihdam hedefleri de yükseliyor.
bir kilometre iki yüz metrelik sahil şeridini halka açan Galata Port İstanbul bu yıl